Şimdi sevgili dostlar, geçtiğimiz günlerde dedektif sisteminde yeni bir özellik var olduğunu fakat benim hesabımda dostlar bunun açık olmadığını fark etmiştik. Tıpkı böyle kartal sistemi ilk geldiği günlerdeki gibi. Gerçekten çok önemli bir özellik olarak görünüyordu dostlar. Bakın şurada inceleme laboratuvar diyoruz ve benim hesabımda diyor ki bu özellik hala beta test aşamasında ve deneme için davet almadın diyor dostlar. Ben de o videoda demiştim ki bu özelliği açık olan varsa dedektifler arasında bize ulaşsın demiştim. Bizim Clash bana ulaşmış dostlar. Demin Discord'a geldi, bana yayın açıp falan gösterdi. Bu özellik hesabında açık. Karşımız mobildi bu arada. Şöyle bir şey gördüm. Ana sayfasına döndüğümde bizim logo vardı arka planında. O yüzden buradan Clash'e öpüyorum.
Oo.
Kardeşim hesap bana verdi arkadaşlar. Şimdi hesaba gireceğim dostlar. Özellik çok manyak bir şey olarak görünüyor. Bana biraz bahsetti. Nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok ama gerçekten çok deli bir şey olarak görünüyor. Bir hesaba gireyim dostlar, bir dakika. Yani aslında böyle güzel bir maç çıkartıp sonlara doğru ölmemiz lazım. Ya sonlara doğru dedim, ortalarında falan da ölsek olur artık, bilmiyorum arkadaşlar. Güzel bir özellik. Kesinlikle birer like atmayı unutmayın dostlar başlamadan. Bu arada şu set de varmış. Bu set de yok bende. Aslında dedektiflik seviyesi o kadar yüksek bir hesap değil. Yani mesela bu hesaba niye gelmiş acaba? Mesela TMN2. Mesela binbaşı değil.
Rastgele atıyor o zaman.
Karardan dolayı olabilir mi abi?
Rastgele attı o zaman. Neyden dolayı?
Doğru kararı aşırı yüksek. 4300 çok değil mi?
He, o da olabilir.
Leveline göre.
Oha harbiden lan Clash, ne yaptın lan sen? 4356 harbiden, her neyse.
Evet, o da olabilir. <chuckles> Dedektif o.
Ondan dolayı olabilir belki de. Harbiden ondan dolayı olabilir dostlar. Şimdi biz hızlıca bir maç girelim, tamam mı? Bu arada az da unutuyordum dostlar. Başlamadan birer like atmayı unutmayın. Gidelim.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam Clash, hoş geldin kardeşim.
Aleykümselam.
Hoş buldum abi.
Şimdi ben bizimkilere her şeyi anlattım, tamam mı? Hem ekibe hem izleyicilere her şeyi anlattım. Senin bana anlattığın gibi. Ve şu anda biz bir gameplay gireceğiz. Sen diyorsun ki bu gameplay oraya düşecek. Doğru mu?
Evet abi, düşecek.
Tamam o zaman arkadaşlar, yani gerçekten heyecanlı bir olay. Tabii ölmemiz de lazım. Gidip win alırsak olmaz yani, <laughs> ölmemiz lazım.
Win alırsan da sorun değil abi. O maç komple bir hileci tarafından oynanıyorsa o dedektiflik merkezine düşüyor zaten.
Ama bizi vuranı seyretmek istiyorum ben. Ya bizi birinin vurması ve onu seyretmek istiyorum.
Evet. Evet evet.
Tamam okey arkadaşlar, gidelim bakalım neymiş hadi. Ha bu arada Clash, ben orada bir tane oluşturulmuş video gördüm en altta.
Yatmıyorlar galiba.
O ne? Hepsinde video oluştur yazıyor, onda videoyu incele yazıyor.
Evet abi, ben oluşturdum ben 3 gün önce bir tane video izledim onu.
Ha?
Ben rahatsız mı oldum oyunda benim? <chuckles>
Normal bir tane benim maçımda olan rakibin maçını kaydetmiş. Oluşturmuş videoyu.
Seni vurdu mu o kişi?
Vurmuştur büyük ihtimal abi. Çünkü benim rakibim o.
Ha, sen ölmedin, sen öldün yani o el.
Evet, o el öldüm ben.
Ha, Abi bir tane bizi vuracak adam lazım.
Test amaçlı gireyim dedim. İlk maçımdı zaten.
Hı hı.
İlk maçta da zaten direkt oluştur dedim.
Aa, sıralama 4 beyler bu işte. 19 ki.
Sıralama nasıl 4 ya?
Tamam o.
Evet, sıralama 4 oluyor.
Evet abi o.
Sıralama nasıl 4 oluyor arkadaşlar? Ben de anlamadım sıralaması. Sıralama nasıl 4 oluyor?
O abi.
Oo maço.
Bug'lı herhalde.
Tamam maç arkadaşlar, video oluştur dedim. Talep başarılı, video 24 saat içinde oluşturulacak diyor lan Clash.
Oha.
Ama yarım saat 45 dakika içinde oluşturuluyor abi.
He. Şimdi sen burada bir tane oluşturmuşsun. Burada sen kendi ölüşünü gördün mü?
Evet. Dün. Rakibin gözünden kendimi gördüm abi.
Oha oğlum çok iyi lan. Adam baştan sona ne yapmış izledin ha adamı.
Evet ama bazılarında 10 dakikalık kayıt oluyor. Bazılarında 4 dakikalık kayıt oluyor.
Ha.
Bazılarında da 15 dakikalık kayıt falan oluyor. Yani değişiyor.
Anladım. Abi bize uçak sahiplerini ölecektik ya. Gelişmiş herif tekrar.
Abi gittin bir rage attın.
Abi bu arada yine onları izleyebiliyoruz benim bildiğim kadarıyla. Yani illa bizi vuranları izlemiyoruz benim bildiğim kadarıyla ama bakalım. Tüm maçı skor olan kişinin gözünden izleyebilir.
Zaten maçta bildirilen rakipler kayıt oluyor abi.
Ha yani bildirilen rakipleri bu burada aslında gösterecek bize.
Evet evet.
Tamam o zaman gidip bizim çocukları bildirmemişlerdir ama
Buradaki bütün maçlar bildirilen rakipler.
o baştaki Arapları bildirmişlerdir ya. Bence öyledir arkadaşlar. Şimdi biz bunu bayağı bir süre bekledik dostlar ve hala da bekleyeceğiz. Ama ve lakin nasıl olduğunu anlamanız için eğer ki bu videoyu oluşturmazsa diye herhangi bir şekilde zaten oluşturulmuşu ben size açacağım ama biz bunu bekliyor olacağız. Bunu da izleyelim, garanti olmuş olsun yani hiç değilse görmüş olalım diye. Bizim Clash'in hali hazırda oluşturmuş olduğuna bir bakalım. Videoyu görüntüledik. Aa böyle açıyor direkt ha. 7 dakika 34 saniye almıştır bakalım şimdi.
O direkt doğru oldu.
Evet abi.
Aa, bayağı şeydeki gibi açıyor.
Oha o duvar arkası taramadım ya.
Bu ne ya?
Evet abi evet.
Destek iste diyor.
Destek abi.
Diğer şeyleri çağırıyor işte.
Aa diğer dedektif.
<laughs> Gerek yok.
<laughs> Oğlum nasıl yani ya?
<laughs>
Seni vurduğu dakika tam neresi onu biliyor musun?
Evet abi. Şu garajın içindeki benim abi.
Ha sen bunlar sizsiniz.
Ha bura.
Dur bakayım.
Evet evet garajın içindekiler biziz.
<laughs>
<laughs> Ulan çok iyiymiş ya.
Vallahi iyiymiş arkadaşlar. Özellik fena.
Takım arkadaşı yumruk yemiş.
Yumruk attınız adama.
<laughs> Yumruk kafaya geliyor.
O direkt mi kafa atıyor?
Çok sinirlendi ya, bu yumruk yedi yapıyor.
O adam tehlikeli bir adam.
O hareketlere gel.
Oo, taktik yaptı. Kombin çok iyi.
Doğru açıyı arıyor.
Biz burada öleceğiz bu adam abi. Tam burada.
<laughs> Fark ettim.
<laughs>
<laughs>
Kendisi ölecek.
Oh.
O biraz kötü ölmüşsünüz ama.
<laughs>
Tavayı yiyen benim abi.
Fark ettik onu Güneş.
Tavayı yemerim abi.
Şimdi kimseyi bildirmedik.
Ha.
O nasıl olacak?
Ben bildirmedim. Rakipler bildirdiyse olur abi.
Ha.
Peki kimse bildirmediyse?
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs> İlla biri bildiriyor abi. Bildirmemişse de zaten kayıt oluşturulamadı diyor kırmızı bir şekilde.
Böyle çok enteresan ya.
Tavayı yemerim abi.
Abi lütfen bizimkini de oluştur ya.
Evet abi.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bulut abi.
Tavayı yemerim abi.
Abicim bizimkini de oluştur ya.
Seni yıkayacağım.
Seni yıkayacağım. <laughs> Oğlum ne oldu? Özelliğini kapattılar Clash
Ne oldu?
Bir maçtan sonra sildiler abi.
senin.
Özellik kapandı.
<laughs>
Hı hı.
Abi <chuckles> evet, geldi.
Yo yo, özellik kapanmadı abi. Çık gir yap.
Her neyse arkadaşlar, biz bunu dediğim gibi bekliyor olacağız. Eğer ki oluşturmazsa hani gün boyu bu videoyu ekleyememiş olacağız. Oluşturursa eklemiş olacağız. Birazdan eklemiş oluruz zaten diye ben yine de veda ediyorum. Umarım sizler için keyifli olmuştur. Eğer eklenmişse hemen bu Umarım sizler için keyifli olmuştur. Eğer eklenmişse hemen bu sonun sonunda eklemişizdir. Haberiniz olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Benim hesabımda aktifleştiğinde daha detaylı zaten bakarız. Sizleri seviyorum dostlar. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Çıkmadan birer like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Biz şöyle yapmıştık dostlar. Hesaptan çıkıp yan kanalın falan videolarına başlamıştık. Clash'e de demiştik ki abicim video oluşturulsa bize yaz. Hani bir saate kadar bekleyeceğiz. Gerekirse videoyu geç yayınlarız demiştik. Ahmet de bekliyordu dostlar, video hazırlamış bir şekilde. Biz yan kanalın videosunu falan çekerken dostlar Clash'ten bize mesaj geldi. Abi video oluşturulmuş diye. Yani ne olursa olsun şu videoyu şu kaydı ekleyeceğiz diye. Ben gerçekten şu anda çok mutluyum. Bu yüzden dostlar hala like atmadıysanız kesinlikle bu videoya birer like atmayı unutmayın. Şimdi göreceğiz. Bizim maçımızın videosunda ne eklenmiş? Yani hangi rakipten izleyeceğiz çok merak ediyorum. Bak şu anda oluşturuldu dendi bize. Nerede lan? Bir dakika, dedektifler. Ha, inceleme laboratuvarı tekrardan girdim. Bekliyoruz ve gelmiş. Evet vallahi gelmiş. <laughs> Oğlum ne verdi acaba ya? Dur bakalım. Arkadaşlar.
Kimi izleyeceğiz? Ne olacak?
Hemen şimdi bakıyoruz. 4 dakikalık oluşturmuş.
4 dakika.
Aa o çocuklar var. Lan
Aa,
Abi onları izliyoruz.
yanlışlıkla çıkış yaptım. Harbiden o çocuklar.
o çocuklar.
Ulan diğer adamlara ölmemiz gerekiyormuş beyler ya.
Abi bildirmen gerekiyor ki şu an onları.
Abi sen yok ettin onları.
Teaming var burada.
Burada teaming var burada.
<laughs>
Şu an bildirmen gerekiyor abi.
Bak baksana izleme şeyin. Dedektif çağırsam ne oluyor derim.
Aa bir dakika, şu an yine öldüğümüz yeri ilk izletiyor.
<chuckles>
Sonra çocukların yaptıklarını izletecek değil mi?
Ha evet.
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 Bakın arkadaşlar öldüğümüz yeri izletiyor.
A Vural abi.
Ha.
Bak dakikanın yanında emülatör yazıyor.
Nerede yazıyor?
Bak sağ altta hemen.
Aa, abi emülatör yazıyor. Bak 5.40 emülatör.
5.41. Canın hemen sağında abi. Sağ altında. Cam barının.
Aa emülatör yazıyor harbiden.
Onda belirtiyor.
Abi yok artık ya. Bak çocuklar hep yatmış, gördüm ben size demiştim. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet.
<chuckles>
Abi inanılmaz.
Gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Bak bak çocuklar biz de denk gelmek için yatıyor. Abi inanamıyorum.
O full yatıyor.
Bak bak şurada nicklerini görüyoruz ha.
Gördüğüne de sıkmıyor.
Rakiplerin nicklerini görüyoruz bu arada orada. Şurada rakiplerin nicklerini görüyorduk.
Evet.
Aa, olaya bakın ya. Ulan harbiden öldüğün adamın rakip gözünden maçın başından sonuna girdiği bütün aksiyonları izleyebiliyorsun. Çok iyi lan bu.
Bayağı iyi ya.
Bayağı iyi özellik ya.
Çok güzel.
Vallahi arkadaşlar manyak özellik. Ne yaptık ne ettik bunu size A'dan Z'ye gösterdik. O yüzden çıkmadan like'ları atarsınız dostlar. Zaten demin veda etmiştim. Hoşçakalın. Bay bay. Manyak bir şey yani.